Kuşun ismi ne?
Pıtırcık.
Pıtırcık mı? Seviyor musun sen Pıtırcık'ı?
Sevelim mi?
Sevelim mi?
Evet, sevelim.
Korkmuyor musun sen?
Korkmuyorum.
Aferin benim kızıma.
Sevelim mi?
Bugün de bir pastayla geldim. Şöyle kakaolu kedi dillerim vardı. Onları sütle ıslattım. Böyle borcamıma dizdim. Yarım pakette petibör bisküvim var. Şimdi üstüne krema yapacağım. Biraz kremadan dökeceğim. Üstüne petibör bisküvi dökeceğim. Ondan sonra üstüne krema. Üstüne de bir tane çilekli sos ya da çikolata sos. Artık ne eserse o anda kafama onu yapacağım. Çok güzel bir tatlı yapacağım. Tatlısız olmaz. Bir de burada bir tane sipariş veren var. Havuçlu kek istiyormuş. Daha yeni bitirdi havuçlu keki. Burada duruyor. Yine şimdi havuçlu kek istiyormuş. 1,5 kilo sütüm vardı. 1,5 kilo sütümü ocağa aldım. İçine 3 yemek kaşığı nişasta, 3 yemek kaşığı un koydum. 2,5 bardak şeker koydum. Bir de vanilya koydum. Şimdi bunları pişirdikten sonra bir yemek kaşığı margarine çırpacağım. Kedi dilimin üstüne dökeceğim. Bu arada ben pek bir şey yapmıyormuşum. Kocam bey öyle diyor. Ben yani yapmıyormuşum yani. Az önce daha bir 10 dakika önce havuçlu keki bitirdi ama herhalde kendileri yaşlanmaya başladı, unutuyor. Ne diyorsunuz? Sizce ben yapmıyor muyum? Yorumlarınızı bekliyorum bu videonun altına. Kedi dillerin üstüne muhallebimi döktüm. Şimdi bisküvim vardı. Biraz kırıklanmış ama olsun, bunları böyle kıyılara koydum. Böyle dizdim. Şimdi kalan muhallebimi de üstüne dökeceğim. Kararımı bu meyve sostan yapmaya karar verdim. Şimdi puding üstüne meyve sosu yapıp üstüne döküp dolaba atacağım. Bu da bu arada biraz ılınır. Geçen sefer çikolata sosu yapmıştım. Şimdi meyveli olsun bakalım. Evet. Sosumu yaptım, döktüm. Böylelikle pastam hazır oldu. Birazcık ılınınca dolaba koyabilirim. Hı? Kocam bey bir şey yapmıyor dedikten sonra ben. Evet, ben bir şey yapmıyormuşum. Artık yapan eşler nasıl oluyor bilmiyorum. Biliyorsanız bana da söyleyin. Şimdi havuçlu tarçınlı kek yaptım. Hadi bakalım fırına gidebilir pişmeye. Kekim de pişince görüşürüz. Evet, bakın ne kadar güzel bir görüntü. Daha önce böyle bir maske sipariş vermiştim. 210 tane var tam. Aşağı yukarı bize bir 3-4 ay, 4 ay falan yetmişti. Tabii evde de vardı. Şimdi artık renkler tükendi. Şöyle pembe falan kaldı, böyle mor. Oğlan takamayacağı gibi. O yüzden ben de şimdi tekrar sipariş verdim. Bugün geldi.
Çok maskeleri seviyorum. Maskem aldığım yer burası. İnternetten aldım. Çok memnunum. Hiç iplerinde kopma olmuyor. Çok tülerme de olmuyor taktığınız zaman. Şimdi maskelerim geldi. Onları böyle dizdim. Çok güzel. Şimdi onları maske poşetine koyuyorum. Oğlan bu ara okula gidiyor ya. Mesela gri eşofman götürüyor. Anne bana gri maske var mı? Anne siyah. Oğlum her seferinde sana nasıl renk maske bulurum diyordum. Derken baktım maskeler de azalmış. Hadi siparişi de vereyim dedim. Onlar da bugün yetişti. Şunlar pembe, yavru ağzı, mor. Bunlar benim kullanabileceğim renkler. Daha sonra onları ödediler. Sen onları kullan, gerisini biz kullanırız diyorlar. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım şimdi maskelerimizi poşete koyayım. Maskelerim gelmişken çekmek istedim. Ne yapıyorsun sen de sabah sabah toz bezinden?
Tozlanmıştı seni sileyim.
Ben tozlanmadım. Ne istiyorsun sen şimdi?
Arabayı.
Arabayı. Güzel.
Ne yapayım, karım silmiyor, çocuğum da silmiyor. İş bana kalıyor.
Heh. Hadi bakalım kolay gelsin.
Sağ ol.
Sabah sabah.
Değil mi? Aferin.
Ha?
Giydin mi kızım? Hani göreyim. Kaldır ayaklarını bakalım.
Gel bakalım gel.
Aferin.
Eslem, Erdiç Eslem nasıl yapıyor dolaba? Yapma çocuğa desene şunu.
Elleme çocuğa. Ellesin ellesin. Döv eniştesi bunu döv.
Ha.
Dövmem dövmem ben seni. Dövmem dövmem. Hı hı.
Kimi dövecek annen?
Gel.
He?
Gel.
Hepsini.
Ben yapmadım bak.
Yapma çocuğa de. Yapma çocuğa de. Yapma çocuğa de. Benim kafam açık.
Çok tatlı. Hayır çıkmıyor.
O anneannenin telefonu.
Telefon.
O kim? Eslem, o kim?
Onun adını sen biliyor musun? Kim o? Enişte de.
Baba.
Hayır enişte o.
Sevmeyeyim mi? He, çağırayım mı dedeyi? Kim dedeyi çağırayım?
Erdiş dedeni.
Teyze sen ne anlatsın? Ne diyordu be? Neydi hikayenin ismi?
Ninenin evi sazan dedeni.
Ninenin evi sazdan anlatalım mı? Nasıl o sen biliyor musun? Anlat bakalım bana.
Sen anlat.
Ben bilmiyorum.
Anneciğim sen teyzene şeyi anlat. Aslancıkla farecik hikayesini anlat.
Bilmiyor ki onu.
Nasılmış aslancık? Göster şu teyzene ağzını aslancık.
Nasıl ağzını açıyor?
Bilmiyor.
Öyle mi açıyor?
Böyle yapıyor. Ne kadar açık ağzı vardı.
Bir tane.
He, seni ben bir yerim, seni ben bir yerim ama ben seni bir yerim. Mustafa Can nerede Mustafa Can?
Onu soruyor ya ben.
Okula gitti.
Al şunu poşetin içine.
Neden bu fazlamış mı?
Ne var orada? Sen mi?
Kendisi çekerek.
İşte pazar kim kopardı?
Göster. Ne anne?
Sen pazara gideceksin mi Eslem?
Cam açayım. Kuş.
Eslem ne var orada? Ne var orada?
Dedi.
Ne var orada?
Eslem.
Eslem enişte kuşlar.
Nasıl diyeceksin? Enişteye de.
Allah gargalara bak, gargalara bak. Evet. Gargalar gelmiş oraya değil mi kızım? Hı hı. Bak Allah.
Çok.
Konmuşlar oraya değil mi kızım?
Sen nelere bakıyorsun?
Ne yapıyor?
Allah kargalara bakıyormuş.
Evet.
Ne yapıyor kuşlar orada?
Allah kar. Gözükmüyor.
Isınıyor, ısınıyor değil mi? Güneşe gelmişler, konmuşlar.
Sevebilirim.
Güneşe gelmişler, ısınıyorlar.
Sevemezsin, çok yüksekteler.
Bay bay yap kuşlara.
Öpücük de ver.
Öpücük de ver kuşlara. Hadi.
Bize de gelin de kuşlar de.
Tamam.
Ama çok fazla.
Tamam. Tamam.
Yerim seni ben.
Tamam. Camı açık bırak gelsinler.
Sizde kuş yok mu? Var ya. Senin pıtırcık nerede?
Bu da çağırdı.
Seviyor musun sen pıtırcığını? Nasıl seviyorsun?
Çok seviyorum.
Çok seviyorum. Döv şunu. Beni mi dövsün?
Evet.
Neden dövsün beni?
Çocuğu elleme de.
Ama neden dövsün beni?
Çocuğu elliyor de.
Heh. Çocuğu <laughs> elliyor. Sen çocuğu elleyeceksin.
Hadi içeri gidelim, yürü bakalım.
Hadi.
Burada kalmış. Reklamda oraya yapacak.
Ne, kuşun ismi ne? Tamam açmayacağım. Ne ismi ne kuşun?
Bilmiyorum ben, sen vereyim atar mısın?
Pıtırcık.
Reklamı atla yapacağım ya.
Seviyor musun sen pıtırcığı?
Alamayız, alamayız.
Allah.
Hadi.
Zeliha, baksana bir kere.
Tuna inmiyor. Eskiden yerlerde geziyordu. Bu iki üç kere sıkıştırınca bir daha hep yukarıda durmaya başladı.
Şşt.
Alamayız ki, çok uzakta o.
Neden kuş? Kaçıyor mu kuş senden? Evet o korkmuş kuş.
Beni cinlik geçittiriyor. Sinir ediyor beni.
Gel kuşu yakalayalım anneannesi.
Oraya yapma oraya bu.
Kim? Kim o?
Efendim?
Gel.
İyi abi sen nasılsın buyur. Hayır abi evde değilim dışarıdayım bir akrabaya gittik geldik ne oldu?
Gel. Gel pıtırcık. Gel gel gel. Allah kaçıyor Eslem bu. Eslem bu çok kaçıyor. Aa, nasıl alacağım onu ben? Gel sallayalım seni.
Bunu buraya sevebiliriz.
Heh. Yakala bakalım. Bak bak bak. Erdiç eniştesi yakalıyor.
Gel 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 gel.
Erdi...
Fatih bütün gece uğraştı onunla geçen akşam. Ta gecenin sonunda acı tutmaya uğraştı. Elle pilmeye uğraştı.
Hı hı.
Eşek tek alsana.
Yakalayayım mı?
Yakalayalım seni. Erdiç yapma hayvanı. Ben sevemezsin hayatım. Hadi ben de dal.
Gitmeyeceksin pazara.
Ne? Pazara ben gitmeyeceğim. Kim gidecek pazara?
Adı eşek.
Erdiç enişten gidecek. Gel bakalım saçını göstereyim ben senin. Saçın nerede senin? Gel saçına bakalım bakalım. Gel.
Tokanı da göster.
Oh. Arkanı dön, arkanı dön. Allah benim kızımın tokalarına bak, saçına bak. Elbisesi de gel bakalım. Pazara gidecek, elbise de giydi.
Anne.
Ay çok güzel oldu. Bana da göster bakalım saçını gel.
Aferin tatlı kız. Git teyzene de göster görsün. Bak ne güzel oldu benim telim.
Güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Bak işte düzgün anlat.
Dermişe düştü şuraya.
Kel mısır suya düştü.
Babası şaşayı çekti. Annesi şaşayı çekti.
<laughs> Seni yerim ben.
Yavrum benim.
Fıkra da dinledik Eslem'den. Sen çok şık olmuşsun.
Annesi şaşayı
Gel bakalım sen bir elbiseni gösterip saçını gösterelim.
Hayır, öyle değil. Kel Musa suya düştü. Annesi.
Verecek, yuva çıkacak. Annesi onu biraz daha dövecek. Sonra sevecek.
Sonra sevecek, sonra dövecek. <laughs> Seni zilli seni.
Ay saçların nerede? Saçların nerede? Dur arka saçlarını göster bana. Ay çok da güzel saçları var.
Allah çok güzel kuyruğu var.